otuz bir Aralık'tan itibaren serbest kalacak olan Neymar bonservis bedeli ödemeden sözleşme imzalayabilecek. Nitekim oyuncunun menajeri Pini Zahavi ile Leroy Sané transferi yüzünden Galatasaray arasındaki ilişki oldukça iyi. Sport Mediaset'e göre Neymar'ı Galatasaray'a teklif etme fikri hala gündemde. Sadece Galatasaray değil, Fenerbahçe ve Beşiktaş'a da Sambacı'yı önereceği öngörülüyor. Oyuncunun menajerleri, Carlo Ancelotti'nin dikkatini çekip, onu Dünya Kupası'na götürmek için çalışıyor. Ancelotti hala güveniyor, kış transfer dönemi ve Dünya Kupası yaklaşırken, menajerleri yıldız oyuncuyu Avrupa pazarına önermeye başladı. Neredeyse iki yıldır Brezilya milli takım forması giymese de, Carlo Ancelotti yakın zamanda milli takıma dönmesini sağladı. Güvendiğini de söyledi. İyi durumda olduğunda, sadece milli takımda değil, dünyadaki herhangi bir takımda oynayabilecek kaliteye sahip. Romano'ya göre çalışma başladı. Fabrizio Romano'ya göre ise menajerleri kış transfer dönemi yaklaşırken Avrupa pazarını keşfetmek ve milli takıma dönmek için şimdiden çalışmalara başladı. Fenerbahçe ve Galatasaray'a geçen yaz transfer döneminde bir teklif yapıldı. Ancak maliyetler ve oyuncunun kondisyonu hakkındaki şüpheler nedeniyle bu teklif reddedildi. Beşiktaş için de bir yoklama çekildi.